dört bin yıl önce İsmail'i açlıktan ölmesin diye Safa Merve tepesi arasında koşturan anne ile dört bin yıl sonra Somali'de köyüyle başkent arasında yürüyen anne arasında bir fark var mı sizce? Birinci anne, Hacer anne yürüyüşünü Allah zemzemle ödüllendirdi. Onun ayak bastığı topraklara mübarek belde de belde-i emin dedi. dört bin yıl sonra köyüyle başkent arasında yürüyen annenin bastığı topraklar da mübarek değil mi acaba? Kıymetli dostlar, sizler de çok iyi bilirsiniz. Hac ve umre sembol ve simgelerden meydana gelen bir ibadettir. Mekke'ye, Medine'ye gittiğinizde haccın menasikini, umrenin menasikini yerine getirdiğinizde bu sembollerle karşılaşırsınız. Dolayısıyla bu semboller bize neyi anlatıyor? Bununla ilgili özellikle Safa ve Merve tepesi arasındaki say dediğimiz ibadetin simgesel anlamı üzerinde durmak istiyorum. Allah nasip ettikçe her umreye gittiğimde bu simgelerin bir boyutunu ele almaya, anlamaya gayret ederim. Ve son umre ziyaretimde Safa Merve arasında gerçekleşen say üzerinde biraz yoğunlaştım. İşte sayden yakaladığım mesajı sizinle paylaşmak istiyorum. Bilirsiniz dört bin yıl önce Hazreti İbrahim Aleyhisselam yıllarca bir bekleyişten sonra baba olma, Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İsmail evlat olarak kendisine nasip oldu. Ama çok geçmedi. Hazreti İsmail annesi Hazreti Hacer'le birlikte ıssız Mekke Vadisi'ne getirip terk etmesi söz konusu idi. Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail ıssız Mekke Vadisi'ne terk edildiğinde kuş uçmaz, kervan geçmez ıssız bir vadi. Haklı olarak Hacer annemiz sordu. Ya İbrahim, bu ıssız vadiye bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Hazreti İbrahim'in verecek bir cevabı yoktu. seksen yıllık bir özlemden sonra Hazreti İsmail'e kavuşmuştu. Yeterince yavrusunu sevemeden, bağrına basamadan, evlat özlemini gideremeden yeni bir sınavla yüz yüzeydi. Hacer annemiz ikinci defa sorusunu tekrar etti. Ya İbrahim, bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Hazreti İbrahim suskun. Üçüncü defa soru tekrarlanıyor ama yine Hazreti İbrahim'in verebileceği bir cevap yok.
Hazreti Hacer annemiz sorusunu değiştirir. Ya İbrahim, bu ıssız vadiye bizi bırakıp gitmeni Allah mı sana emretti? Evet, Allah emretti. Hazreti Hacer'in cevabı şu: Allah bizi zayi etmez. Hasbunallah ve ni'mel vekil. O halde gidebilirsin. Allah bizi zayi etmez. Hazreti İbrahim gider, Filistin topraklarına geri döner. Hacer annemiz yanında bir kırba su, bir miktar yiyecek. Kısa sürece o da tükenir. Hazreti Hacer annemiz belki biraz daha dayanabilecek güçte. Ama kucağındaki emzikli bebeği Hazreti İsmail gözünün önünde kucağında susuzluktan, açlıktan kırılırken, erirken, çığlık çığlığa ağlarken anne yüreği ne kadar dayanabilirdi? Ancak bu acıyı, bu çileyi çeken Hazreti Hacer annemiz oturup şikayetlenmiyor, yakınmıyor, sızlanmıyor. İki tepe arasında bir yürüyüş başlatıyor. Safa Merve arası üç yüz elli dört yüz metrelik bir mesafe. O iki tepe arasında bir yürüyüş başlatıyor. Gidiyor, geliyor. Belki bir canlı eseri, esamesi görebilecek miyim? Bir insanla karşılaşabilecek miyim? Ya da bir yerde bir umutla yüzleşebilecek miyim? Yedi defa gidiyor, yedinci defada Hazreti İsmail'i bıraktığı yerde su sesini işitiyor. Hazreti İsmail'i bıraktığı yerde topukları altında suyun geldiğini, su sesini duyunca heyecanla suya doğru gidiyor. Nasıl bir susamışlık hali ki düşünebiliyor musunuz? Yerden kaynayan o kaynak suyu akıp gider, kaybolur korkusuyla eliyle suyun önünü tutmaya çalışıyor. Zem, zem, dur, dur, ey su nereye gidiyorsun? Yıllar sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o suyun başına gelecek, şöyle buyuracaktı. Allah Hacer annemize rahmet etsin. O gün o suyun önünü elleriyle tutmasaydı kıyamete kadar bir nehir olarak akıp gidecekti. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Bir anne ve bir çocuk. Böyle bir olay başlarına geliyor. Allah o anneyi ödüllendiriyor. Ne ile? Zemzemle ödüllendiriyor. Zemzemle müjdeliyor. Sadece bu kadar mı? Allah bu anneyi kitabına konu ediyor.
Allah bu anneyi, bu kadını öylesine yüceltiyor ki, kıyamete kadar hac ve umre yapacak olan her bir kul, haccının hac olabilmesi, umresinin umre olabilmesi için mutlaka gidip o iki tepe arasında o yürüyüşü tekrarlaması lazım. Hazreti Hacer'in eylemini birebir yaşaması gerekir. Hazreti Hacer'in yürek ritmini yakalaması lazım. Ve bugün dört bin yıldır bu devam ediyor, kıyamet sabahına kadar da devam edecek. Aksi takdirde bir ibadet eksik kalacak. Bir kadının yürüyüşünü sürdürmediği için yürüyüş, hac gibi bir ibadet, umre gibi bir ibadet eksik kalacak. Yine umreye gidenler bilirler. Kabe'nin etrafında tavaf yaparken şöyle hilal şeklinde yarım bir duvar vardır. Bir rivayette Hacer annemizle İsmail Aleyhisselam'ın kabri oradadır. Yani Kabe'yi her döndükçe Hacer annemizi ve İsmail Aleyhisselam'ı selamlamış oluyoruz. Allah bir kadına niçin bu kadar değer versin? Bu olayı anlamaya, çözmeye çalıştım. Bu olay üzerinden verilen mesajı yakalamaya çalıştım. Ancak bunu ne zaman yakalayabildim biliyor musunuz? Afrika'yı gördükten sonra. Arakan mülteci kamplarındaki Hacerlerle tanıştıktan sonra aslında Allah dört bin yıl öncesinden bir kadın üzerinden çağımızın Hacerlerine çağrışım yapıyor. Dikkatlerimizi buraya çekmeyi istiyor. Günümüz açlıktan, yokluktan, kıtlıktan perişan olan İsmail'leri gündemimize taşıyalım diye. Haliyle Mekke'ye, Umre'ye gidenler dört bin yıl önceki annenin çığlığını, acısını yaşamaya çalışırken kendi yaşadıkları çağdaki tüm acı çeken anneler, mazlum anneler, yetimleri, yoksulları da eğer gündemlerine alabiliyorlarsa sahiden amaç gerçekleşmiş olur. Safa Merve Tepesi arasındaki yürüyüşün güncellenmesi nasıl olacak, o zaman onu çözmüş olabiliriz. İsterseniz konuyu anlaşılır kılmak için Afrikalı bir anneden bahsedeyim. Afrika'da bir Hacer'le bahsedeyim. dört bin yıl önceki anne ile bugünkü annenin bağlamını birlikte şimdi kurmaya çalışacağız. Somali'den bahsedeceğim. Şu an açlığın, kıtlığın, yoksulluğun en acı bedellerin yaşandığı bir coğrafyadan bahsedeceğim. Bizim coğrafyalarım, coğrafya, coğrafyalarımızdan bir coğrafyadan bahsedeceğim, Somali. Yaklaşık haftada iki yüz kişi açlıktan ölüyor.
İç savaş bitmiyor. Emperyalistlerin, sömürgeci güçlerin hesapları, fitne, fesatları bitmiyor. İşte Somali'nin bir köyünde bir anne, ismi Mabure, otuz dokuz yaşında, beş tane yetimi var. Anne köyünde yetimleriyle ilgilenirken derin derin düşünüyor. Eğer bu köyde yaşamı sürdürmeye devam edersem, yardım kuruluşlarının yardımının köye kadar gelme ihtimali zayıf. Dolayısıyla kıtlıktan, açlıktan yetimlerimi yitirme, kaybetme riskiyle karşı karşıyayım. Kendince bir çözüm düşünür ve en son şuna karar verir. Köyde beklemek, yetimleri riske atmaktır. Yetimlerimle birlikte başkent Mogadişu'ya doğru yola düşeyim. Başkent Mogadişu'daki yardım kuruluşlarına kendimi atabilirsem, yardım kuruluşlarından alacağım yardımla belki de yavrularımı açlıktan kurtulmuş olurum, yetimlerimi kurtarmış olurum. Anne, beş yetimiyle köyden başkente doğru yola koyulur. Yol uzun. Somali şartlarında yolun çilesi, zahmeti oldukça ağır. Ama anne canını dişine takmış, yetimlerimi açlıktan nasıl kurtarabilirim, başkente nasıl kendimi atabilirim? Yetimleriyle yol alırken yolun bir yerinde yetimlerinden biri, yavrularından biri açlıktan hayatını kaybeder. Anne vefat eden çocuğunun başında derin derin düşünüyor. Şimdi bu yavrumun cenazesiyle, defniyle, mezarıyla ilgilenecek olsam diğer dört yetimi hayatını tehlikeye atmış olacağım. Çaresizlik içerisinde vefat eden yavrusunu yolun kenarında bırakıyor, üzerini taş toprakla örtüyor. Hiç olmazsa diğer dört yetimi nasıl kurtarabilirim? Bir süre daha gayret ediyor. Ancak başkente ulaşmadan ikinci yetimi de yolda kaybediyor. Onu da aynı şekilde yolun kenarına cesedini taş toprakla üstünü örtüyor, yırtıcı hayvanlardan kurtarmak için. Hiç olmazsa üç yavrumu kurtaramaz mıyım? Biraz daha gayret ediyor. Ancak ne yazık ki başkente ulaşamadan yoldayken üçüncü yetimini de kaybediyor. Onu da hakeza yolun kenarına bırakıveriyor, taş toprakla üstünü örtüyor. Ancak iki yetimiyle başkent Mogadişu'ya ulaşabiliyor.
Şimdi soru şu. dört bin yıl önce, dört bin yıl önce İsmail'i açlıktan ölmesin diye Safa Merve tepesi arasında koşturan anne ile dört bin yıl sonra Somali'de köyüyle başkent arasında yürüyen anne arasında bir fark var mı sizce? Birinci anne, Hacer anne yürüyüşünü Allah zemzemle ödüllendirdi. Onun ayak bastığı topraklara mübarek belde de belde-i emin dedi. dört bin yıl sonra köyüyle başkent arasında yürüyen annenin bastığı topraklar da mübarek değil mi acaba? İki anne arasında bir fark görüyor musunuz? Ya da iki anneden hangisinin çilesi daha büyük söyler misiniz? Allah Azze ve Celle bizi Umre'ye, Safa'ya, Merve'ye davet ederken günümüzdeki Hacerleri günümüzde açlıktan kırılanı görebilelim diye. İşte şimdi diyorum ki Allah dört bin yıl önceki Hacer anneyi zemzemle ödüllendirdi. Günümüzde Afrika'daki anneleri, susuzluktan açlıktan kırılan annelerin ödülünü bizim elimizle vermek istiyor. Sizin Afrika'ya açacağınız bir su kuyusu onların zemzemi olacaktır. Sadece Mekke'ye, Umre'ye gidip zemzem içmek yeterli değil. Önemli olan günümüzdekilerin umudu olmak, müjdesi olmak, onların su ihtiyacını bizim gidermemizdir. Bu bakımdan belki biraz haddimi aşıyorum ama şunu demek istiyorum. Bizim boynumuza sadece Mekke'de umre sorumluluğu yok. Bir Afrika umresi yapmamız gerekiyor. Bir Somali umresi bizi bekliyor. Bir Arakan umresi, bir Gazze umresi, bir Suriye umresi, bir Yemen umresi yapmamız gerekiyor. Açların açlığını paylaşmak için, ekmeğimizi, lokmamızı paylaşmak için, insanlık sınavında sınıfta kalmamak için biz yeryüzündekilerine merhamet edersek, gökyüzündekiler de bize merhamet edecektir. Bir vicdan seferberliği, bir merhamet kıyamını başlatmak bize yakışır. Yeryüzünde açlıktan insanlar ölebilir. Yeter ki insanlığımız ölmesin, biz insanlığımızı konuşturmaya çalışalım.